Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım-Jomart Tokayev yıllık ulusa sesleniş konuşmasını yaptı değerli izleyenler. Şimdi bizim durağımızda Kazakistan olacak çünkü Tokayev konuşmasında ülkenin kalkınma önceliklerini özetledi. Kısa ve uzun vadeli hedefleri anlattı. Çok önemli, çok kıymetli bu maddeler. Kazakistan'da Cumhurbaşkanı'nın ulusa seslenişi yılın en önemli siyasi etkinliklerinden biri olarak kabul ediliyor. Şimdi Tokayev'in bu konuşmasının ayrıntılarını alalım. Janar Salıbay karşımızda nelerden bahsetti? Satır başlıklarıyla Janar'a sözü bırakıyoruz hemen.
Evet, teşekkür ederim. Bugün Kazakistan Parlamentosu'nun iki kanadı Senato ve Meclis'in ortak oturumunda Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım-Jomart Tokayev geleneksel olarak halka seslendi ve bu seslenmesinin ilk ana başlığı da yapay zeka konusu oldu. Cumhurbaşkanı yapay zekanın dünyanı değiştirmekte olduğunu olduğuna dikkat çekerek çağa ayak uydurma gerektiğini vurguladı ve Kazakistan'da Yapay Zeka Bakanlığı'nın kurulacağını ve bu yönde de çalışmaların yoğunlaşacağını açıkladı. Tokayev, Kazakistan üç yıl içinde mutlaka tamamen dijital bir ülke haline gelmeli açıklamasını yaptı ve bu yönde de Kazakistan'da yapılan çalışmalar kapsamında ülkenin Alatau şehrinin tamamen dijital bir şehir haline geleceğini ve direkt hükümete bağlı olacağını açıkladı. Alatau şehri bölgedeki ilk e, tamamen dijitalleşen şehir olma özelliğini taşıyacak ve teknolojinin ilerlemeyi, e, ilerlemeyi en konforlu yaşam koşullarını sağlaması gerekiyor açıklamasını yaptı. Aynı zamanda ülkeye çekilen yatırımlar konusuna da dikkat çekti ve Kazakistan hükümeti ve yatırımcılar arasında kopuk bir iletişim var diye Tokayev bu alandaki sorunlara dikkat çekti ve Kazakistan Başbakanı Oljas Bektenov'e on gün süre vererek bu yöndeki çalışmaların hazırlanması ve yoğunlaşması konusunda talimat verdi. Özellikle yatırım çekme konusunda Varlık İadesi Komitesi'nin adının artık Yatırım Haklarının Korunması Komitesi olacağını ve Kazakistan'a yatırım çekmek isteyen yabancılar için de gerekli koşulların sağlanması ve e, özelliklerin de artırılması konusunda açıklama yaptı ve Kazakistan özellikle lojistik ve transit alandaki yatırım e, konularına yatırım çekmeye hazır ifadelerini kullandı. Öte yandan biliyorsunuz Kazakistan bu yıl nükleer santral projesine başlıyor ve Kazakistan'ın ilk nükleer santral projesini Rosatom üstlendi. Kazakistan ve Rusya arasında yapılan işbirliği kapsamında ilk nükleer santrali inşa edilecek ve bu konu üzerinde de duran Kazakistan Cumhurbaşkanı ikinci hatta üçüncü nükleer santralin çalışmaları da şu anda hemen başlamalı açıklamasını yaptı ve bu yönde de istikrarlı ekonomik büyüme için sadece bir tane nükleer santralin yeterli olmayacağına dikkat çekti. Özellikle jeolojik araştırma ve yeraltı geliştirme alanındaki reformların yeni de bir yasal ve pratik resimleştirilmesinin de yıl sonuna kadar bitmesi talimatını verdi. Aynı zamanda Kazakistan'ın Avrasya'nın bir ulaşım merkezi haline gelmesi konusunda da çalışmaların devam etmekte olduğunu belirterek daha önceki yaptığı konuşmalarını da bu konuya dikkat çektiğini ve Kazakistan lojistik hub oluşturma alanında da yeni bir proje, yeni birkaç projenin başlatıldığına dikkat çekti. Özellikle Çin'den Avrupa'ya Kazakistan üzerinden geçiş süresini neredeyse üçten bir oranına düşüren Saksavul Beynev yolunun da inşasının hızlandırılması gerektiğine dikkat çekerek hükümetin konteyner taşımacılığı teşvik etmeyi amaçlayan özel bir proje program oluşturma talimatını verdi. Aynı zamanda e-ticaret ve ileri teknoloji ürün teslimatlarının arttığı bir ortamda Kazakistan'ın hava kargo hava kargo hizmetlerinin oldukça karlı bir rağbet gören segment olduğuna dikkat çekti ve Kazakistan'daki kurulacak kargo taşımacılığı hub'ının da dünyaca ünlü küresel lojistik zincirler ile entegre edilmesi konusunda da hükümete talimat verdi. Aynı zamanda Tokayev sadece Kazakistan değil, Kazakistan'ın yanındaki komşu ülkeleri de etkileyen Hazar Denizi'nin durumuna dikkat çekti ve Hazar Denizi'nin korunması için de bölgeler arası bir programın geliştirilme, geliştirilmesi gerektiğine dikkat çekti ve bu yönde de komşu ülkeleriyle çalışmaların yapılacağını Çin'e yaptığı resmi ziyaret sırasında Şanghay İşbirliği Örgütü zirvesinde yaptığı konuşmasında da sorunları araştırma merkezinin kurulması girişimini ortaya koymuştu. Tokayev'in bugünkü seslenmesindeki önemli bir konu da Senato çalışmaları oldu. Tokayev, Kazakistan Senatosu'nun otuz yıldır onurla çalıştığını dikkat çekerek Kazakistan'da tek meclisli bir parlamentonun kurulması teklifinde bulundu. Çalışmalar, bu yöndeki çalışmalar aceleyi gerektirmiyor ve çok ciddi bir konu olduğuna dikkat çekerek iki bin yirmi yedi yılına kadar bu yönde çalışmaların yapılacağına ve ülkece, ülkede yapılacak referandum sonrası da anayasaya değişikliklerin yapılabileceğini vurguladı diyelim ve sözü tekrar size bırakalım.
Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım-Jomart Tokayev bugün bir e, ulusa sesleniş konuşması yaptı ve bu konuşmasında e, kalkınmadaki uzun ve kısa vadeli hedeflerini paylaştı. Caner Salıbay da Tokayev'in konuşmasını ayrıntılı olarak diğer maddelerini de bizlerle paylaştı değerli izleyenler.